Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Güvercin Ankara ailesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana hediye gelen e, şeyleri, Hint bülbüllerini göstereceğim sizlere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hemen videoya geçelim. Hop şöyle balkona çıkardım kardeşlerim kanaryaları. Ee, bakalım nasıllar. Sizlere de göstereyim. Biraz yalnız dişinin boyun tüyleri gitmiş. Gördüğünüz gibi dişi değiştirilebilir. Ee, daha önce şey alınmış. Yumurta alınmış fakat yumurtalar boş çıkmış. Ben de biraz kuyruklarından kalça kısımlarındaki tüyleri biraz azalttım. Kestim yani makasla. Bakın hatta dişisi aa, bayağı kırgın dişi. Değil mi? Bakın bir hareket yap. Ötüyorlar. Aslında pek bir şey yok. Biraz tüy problemi var. Onu da gideririz. Bende e, enjeksiyonlar var bunlara göre. İlaçlar var. E, erkek susamış sanırım biraz. Allah Allah. Ağzını açıyor, kapatıyor. Arkadaşlar Hint bülbülünü anlayan varsa yorumlarda bana yazsınlar. Şu tüy problemine ne verebiliriz? Gidelim alalım, ilacını verelim. Sanırım şu e, şunun cinsi zebra oluyor. Şu da ispinoz mu? E, onu da tam bilmiyorum. Onlar da bana söylersiniz yorumlarda, sevinirim. Bakın yuvalığımız boş. İçi boş yani, karanlık gözüküyor olabilir size de. Burada bir muhabbet kuşu yemimiz var. Şurada bir onlara özel bir yemmiş. Yumurtalı yumurtalı bir şey işte. Suları azalmış biraz. Sularını değiştireceğim şimdi. Onları halledeceğiz. Ha, vek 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 vek. Biraz dişi hastalandığından dolayı sanırım yumurta yapmıyorlar bayağıdır. Bir de erkek fıkır fıkır. Hiç yerinde durmuyor. Bu arada kanalımıza e, ücretli abone olan arkadaşlar da buradalar. Onlar da isimlerini tekrardan sizlere göstereyim. Sizler de bana ücretli abone olarak destek olabilirsiniz. <laughs> Nasıllar lan? İyiler bayağı. Hoş. Ama şu kralın e, şeye gitmiş. Ensesi gitmiş. Aynı benim keller gibi olmuşlar. Kel kuşlar gibi olmuşlar. Şurada erkeğimiz yuva kızdırıyor tek başına. Değil mi? Dişisini çağırıyor. Bak bak bak. Kral. Mafyasın be. <laughs> Saklıyorsak sebebi var oğlum. <laughs> Maşallah çok güzel oldu bu da. Şunların yavrusu nasıl olmuş? Bu arada bir arkadaş demiş ki iki dişiye yavru çektik demiş, eşledik demiş. Dostum iki tane dişi eş alırsa. Bak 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 bak. Oğlum pitbull, pitbull falan ne olur lan? Ee, iyi köpeğiniz varsa dövüştürülür arkadaşlar. <laughs> Teke tek atılır yani. Yalnız paranız yeter mi bunu sizin köpek dövebilir mi bilemeyeceğim artık. Çok kral ya. Abi aynı erkek gibi bu kuş, ben anlamıyorum ama yumurtluyor ya. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Manyak bir kuş ya. Şunlar ne yaptı acaba? Yumurtladılar mı bugün? Dişi yuva kızdırıyordu. Ay. Oğlum yumurta yap, yumurta. Bak kaç gün oldu hala beklemedeyiz. Bu bayağı tüye girdi dostlar. İyi, kafayı gözü e, tekrardan yapacak. Gözünün yarısı siyah yarısı e, sarı. Güzel bir şey bu. İnşallah güzel yavrular alacağız sizden. Hadi bakalım. Beklemedeyiz. Şuradaki takımım çok güzel çalışıyor bak. Şu kümesteki takımım. Şunlar çok iyi çalışıyorlar. Bakayım. Hmm, bakalım buradaki yavrular ayaklanmış mı? Size dediğim olay olmuş mu arkadaşlar? Hala paytak paytaklar mı? Hala paytak paytaklar. Ha, bu buraları falan dışkı olmuş biraz. Bunlar bakın bu boz dumanlı çok güzel bir yavru oldu. Birazcık daha zaman geçsin. Bunlar biraz daha ayaklansınlar. Şurada iyi ayaklı duruyor da. Dışarıda biraz daha. Tabii şey. Perçemlimiz çok iyi ya. Şu kral var ya. Çık bakalım bir. Şurada bir bakalım sana. Onun da sağlığı saati yerinde. Genel kontrol ediyorum arkadaşlar kuşları şimdi. Yavruları da sabah çıkmışken hem size gelen hediyenin videosunu çekeyim, hem de sizlere şey göstereyim dedim. Bu arada birkaç kişi ilaçların isimlerini sormuşlar. Dostlar ilaçları her videoda ilaç mı tanıtayım Allah aşkına? Geçenlerde bir gösterdik. Bu arada beyazın ayağının bir tanesine marka takmaya çalıştım. Bir tanesine takılmadı arkadaşlar. Geç kalmışız. Diğerine taktık ama. Şurada mesela iki tane Arap yavrum var. Bunlar da büyüyorlar. Oo, ana orada yumurta var lan. Ana. Yok la, yumurta değilmiş. Şunlar şeyden yavrudan çıkınca korktum biliyorsunuz mu? Benden habersiz yumurta oldu sandım. Çünkü ben bunların takiplerini yapıyorum. İstemediğim eşleştirmeler olma, olmuyor. Eğer orada hani yumurta olsaydı istemediğim bir eşleşme, kimden kim geldiği belli olmuyordu. En korktuğum şeydir o da benim. Ne oldu ne bitti bilmediğim, kümeste bilmediğim şeyden kafayı yerim ben ondan sonra. Kim kimin yumurtasıydı o diye. Orada ayaklarınız çaprazlama olur abi. Siz yerinize geçin. Bunları yerine alalım şöyle. Uçak kardeşleri, çilek kasası. Abi çilek kasası iyi ya. Çilek kasasında aldığım yavruyu ben normal profesyonel kasada alamıyorum ya. on numara yavru alıyorum ben burada. Şuna bak. Şurada alamıyorum abi. Şurada kuşlar yanık büyüyor. Ama çilek kasasında on numara hayvan kusuyor. Şu, şunu söküp şuraya bir çilek kasası daha atabilirim. Çilek kasaları on numara çünkü. Hatta kümesin iç dizaynını bugün bir değiştirebiliriz yani. Değil mi? Oraya, şuraya da bir çilek kasası. Şur araya bir tahta. Şuraya bir ikişer tane daha çilek kasası falan filan. Çilek kasalarında aldığım yavruyu ben hiçbir şeyde alamıyorum ya. Çilek kasaları iyi oluyor yani. Sizden anlayacağınız. İyi. Bunların sağlığı saati yerinde. Sıkıntımız, problemimiz yok.
Şuraya bir yuvalık daha yapabilirim. Tam buraya şöyle şu şekilde. Hmm, kümesin iç dizaynını biraz daha düşünebiliriz. Değil mi? Boncuğum. Değil mi? Kuşlarınız bu arada kümesin içerisinde şöyle pusuyordur falan. Onlar tünediğinden dostlar, bakın şunlar, şu hareketler falan. Kuşlarınızı hasta zannetmeyin. Çoğunuz kafayı yiyor kuşlarım hasta diye. Hasta değil arkadaşlar. O şekilde duruyorsa tünüyordur. Bakın şu an tünüyordur. Mesela ben bunu elimi değdiğim anda gördünüz mü? Toparlıyor. Dışkılarında falan herhangi bir problem yok. Kuşun genelde mesela o şekilde pusuyor. Dışarıya çıkardığınızda pusuyorsa eğer problemdir. Ama şey diğer türlü hayvan, bakın şuradaki kuşumuz da yumurtaya yatıyor. Diğer türlü hayvan abi kendine e, yer yapıyordur. Anladınız mı? Pusuyor, pusuyorsa tünüyordur. Tüylerini kaşıyordur. Bir şey yapıyordur. Bakın yavruya kusmuş kuşun da ağzını gördünüz mü? Ağzının kenarları böyle maya olur. Islak olur. Onu da yakaladığınız kuşlar ooo, kümesin dışarısına dışkı yapıyor yavru. Yakaladık. Ama kafama sinek kondu. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Abi hayvan bile yerine pislemiyor ya. Beyazlarımız güzel oldu ama. İyi de ya yumurtaya kusuyorlar. Evet. Ana. Üf, yoruldum la. Ne yapıyorsunuz? Anam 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 uyuyor bak. Arkadaşlar bu ölecek gibi ya. Hastalanmış da. Ona güzel bir diş alsak iyi olur. Lan bunlar çok güzel ötüyor biliyor musun? Vık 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 diye. Aslında benim kanarya kafesimde vardı şurada bakın. Kanaryam da vardı. T geçen senelerde bir kanarya aldım. Öldü gitti ama. Şu asıl sürpriz burada. Bakın bir tane daha çilek kasası aldım. Bu fresh çilek kasası. Bunda daha iyi büyür yavru. Şaka lan şaka. <laughs> Kasa fark etmez arkadaşlar. Herhangi bir çilek kasası olsun yeter. Ve yemim, yeni yemimi açtım işte. Bakın içerisinde muhabbet kuşunun taşlarından falan da var. O muhabbet kuşlarının karışık yemindeki olan mineral taşları var ya. Bunda da var. Bu aşırı ince olan bir yem. Bunu arkadaşlar yeni yavrulara vereceksiniz. Nasıl yani? Nasıl yeni yavrulara vereceğiz abi? İlk ya daha anne hani yem kusuyor ya. Yeni yem kusmaya başladığında bundan vereceksiniz. Bu ucuz olan arkadaşlar. Pahalı olanını yavru şu boyuta geldiğinde vereceksiniz. yüz, yüz ellilik falan var benim aldığım pahalı olanı. Yavru bu boyuta geldiğinde pahalı olandan vereceksiniz. Bakın şu an onun içinde pahalı olan yemden var. İşte benim pahalı olan yemim bitti. O yüzden ona geçtim de. Yani eğer sistematik yavru büyüteyim, çatır çatır yavru alayım diyecekseniz o şekilde onu ondan kullanacaksınız. Bakın suyum falan var. Dolabım on numara oldu la. Şu dolap var ya, ne zamandır niye yapmamışım bilmiyorum. Şunu yaptım kurtuldum abi. İlaçlarımı koyuyorum içine. Her şeyimi koyuyorum. Şunları da şuraya koyuyorum.
Tabi yeni matkap aldım ben bir de kendime. Şuna bakın. Taş gibi oldu. Oynatmanın imkanı yok yani, düşmez. Şimdi bir de gösterirken her yere yıkıp dökmeyek de rezil ederiz kendimizi ondan sonra <laughs> videoda. <laughs> Tamam. Bunlar on numara oldu. Her şey güzel. Bakın alta iki tane dil attım şuraya. Artış hem şunu desteklesin. Onun da bakın içerisinde cıvataları. Şurada köşe bentleri. Buna da al dedim iki tane şundan. Şuraya dedim atayım aslında bir tane. Gerek yok ya. Şuradan yere şey yapmayalım, uğraşmayalım. Öyle o şekilde ilerliyoruz şu anda. E, yemimiz falan her şeyimiz güzel. Problemimiz yok. Şurada mangalım var. Şurada kışlık yemim var. Ondan sonra kışlık yemimi biliyorsunuz. Şurada üç dört kilo yem alıyor. Yani tatillik yemi. Orada bir tahta var. E, folluklarım falan, e, tahtalarım orada. Bu şekilde dostlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanaryalarımız, kanarya demişim, Hint bülbüllerimiz <laughs> burada. Hediye eden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.